Çünkü e, basketbol sürekli gelişen ve değişen bir spor. Ve ayak uydurmanız gerekiyor. Sadece öğreterek basketbol topunu ver, hadi başla değildir.
Hı hı.
Orada bizim öğrendiklerimiz, öğrettiklerimiz herkese vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Arkasından Ersin Hocam'la dediğim gibi çalışıyoruz. Bunu da çünkü bu dış faktördür aslında.
Hı hı.
Ama sahanın içerisine de giriyor ister istemez. Duruş, dediğim gibi sahadaki duruş, kaçırdığınız şut, e, bence geliyorsunuz, oturuyorsunuz mesela, havluyu şöyle eğildiğiniz zaman stres başlangıcını evet ima ediyor.
Hı hı. Aslında çocuklar da onu görebiliyorsunuzdur o zaman hemen antrenör olarak.
Ben görüyorum. <laughs> Ben bildiğim için uyarıyorum.
Yani işte evet bildiğiniz için hani antrenörlerin hepsi görüyordur belki ama hani siz gördüğünüz şeyde neler yapılması gerektiği konusunda birazcık daha tecrübelisinizdir.
O biraz daha farklı. Evet, daha tecrübeliyim. Ersin hocamdan aldığım için hani bence geldiği zaman, oturduğu zaman mesela eğildiği zaman
Ee, kendiniz yaşadınız çünkü bu işleri.
Dik durmak.
stres ve sıkıntının olduğunu anlatıyorum.
Bunu diyecek. Artı bir de karşı rakibe de belki bunu göstermemek lazım gerekebilir değil
Tabii.
Çoğu vücut dilini bilmiyor ama tabii.
mi? <laughs> Yani o ama bir yıkılmışlık varsa rakip de o <laughs> yıkılıyor bunlar da diyebilir.
Muhakkak tabii. Evet.
Ee, hocam e, Ersin hocam şey bu profesyonel takım çalışmalarında e, tabii spor psikologları da artık yer alıyor, mental antrenörler yer alıyor, işte fizik tedaviciler falan. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani yeterli değildir muhtemelen ama ne söylemek istersiniz, eklemek
E, tabii yeterli değil yani bununla ilgili gerçek anlamda Batı medeniyetiyle ilgili de uygun olarak eğitim verilmiyor.
Hı hı, hı hı,
Futbol Federasyonu'nun bir çalışması var. Bence yeterli değil. Beden eğitim bölümlerinde de teorik anlamda spor psikolojisi, spor sosyolojisi gibi dersler var.
hı hı, hı.
O da pek yeterli değil. Yani bu sistematiğin oturması Türkiye'de biraz zaman alacak.
Daha fazla takım bundan yararlanmalı diyorsun. Hep sporcu.
Yararlanmalı ve kültür olarak da biz zaten ülke kültürü olarak da biraz bir geri kalmışlığımız var.
Hı hı.
E bu spora da yansıyor.
Ama çabalıyoruz evet o konuda.
Mesela şimdi eskiden futbolda kaleci antrenörü yoktu.
<laughs> Hı, şimdi artık var.
Şimdi kaleci antrenörü girdi.
Tabii çabalıyoruz evet.
Fitness antrenörü girdi.
Evet.
İstatistik antrenörü basketbolda daha çoktu. Futbolda girmeye başladı. E bu mental antrenörde de bir şekilde
Evet. Zaman içerisinde ihtiyaç duyulacak ve girecek mecburen.
ihtiyacı ihtiyaç var zaten, bir şekilde girecek ama nasıl girecek? Kimlerle girecek? Ve bunu mesela antrenörler kendilerini bir tehdit olarak da algılıyor.
Hı.
Sporcu da ne konuşuyor, ne yapıyor?
Ne yapıyor? Beni mi kötülüyor?
Antrenörün güvensizliği, güvensizliği de burada söz konusu.
<laughs> Evet, evet,
Yöneticiler bu işe ne gerek var? Buna da mı para vereceğiz? Bu işi antrenör yapsın diyorlar.
evet. Aha.
Ve buradan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Mental destek sadece sporculara değil, antrenörlere de gerekli.
Hı hı.
Ondan sonra yöneticilere, yöneticilere de yöneticilere de gerekli.
Aslında ben de onu söyleyecektim. Evet.
Hakemlere de gerekli.
Yani bu tür seminer, konferans falan tarzı şeyler veriyor musunuz?
Hakemlere de hakemlere de gerekli. Mesela geçen sene e, futbolda Merkez Hakem Kurulu İzmir sorumlusu Erol Ersoy hocamınla beraber İzmirli hakemlere bir seminer vermiştik.
Hı hı, hı hı,
Aydın'daki hakemlere de seminer vermiştik.
hı hı,
Yani dolayısıyla e, mental destek spor insanının dediğimiz sporla ilgili performans içeren çalışma yapan herkese gerekli.
hı hı.
Hı hı.
Futbol hakemi, antrenör, e,
Evet. Katılıyorum.
Evet, evet, evet.
sporcu. Sadece sporcu da bitmiyor yani. Sporcu
Kendisini yenilese bile diğerlerinde bir yenilenmesinde fayda var.
Neticede hepimiz insanız ve hatalar aynen öyle.
Hatalar yapabilir. Önemli olan hatayı kabul etmek, tekrarlamamak ve kabul edip e, bir, bir kez daha yapmamak.
Tekrarlamamak. Evet.
Çok da fazla vaktimiz kalmadı hocam ama isterseniz e, hani sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa alayım. Yoksa ben size şeyleri sormak istiyorum bir. Başlama yaşı var mıdır? Bir de önerileriniz nelerdir diyeceğim.
sporculara tavsiye olarak da e, tavsiyelerim olacak, önerilerim önerim olacak.
Başlama yaşı olarak
Başlama yaşı olarak tabii insan bilimlerinde kesin formüller yok. Formel bilimler gibi mesela iki artı iki eşittir dört gibi e, matematikte ve mantıkta bir şey formüller vardır ama insan bilimlerinde kesin bir yaş sınırı yok.
hı hı hı. Hı hı. Ortalama mental oluşumu
Ortalama yaş olarak on iki yaş. on iki ve üzerinden itibaren performansın içine giren her türlü spor branşında mental destek alınması ve sporu bırakasıya kadar bunun devam etmesi gerekiyor.
diye düşünüyorsunuz. Ya özellikle branşlaşma başladığı andan itibaren diyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet, benim çalıştığım branşlar içerisinde de en çok mental destek gerektiren öncelikli olarak tenis, ondan sonra bayan voleybolu, sonra basketbol, en son futbol.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Futbolda biraz daha tolere edecek çevresel faktörler var.
Hı hı.
Tavsiyeler kısmına da geçebilirim. Hem şöyle zamanımız azaldıysa.
Tavsiyeler kısmına geçeceğiz. <laughs> Evet, şöyle bir dört beş dakikamız var.
Yani sporculara tavsiyem öncelikle az önce duygu, düşünce, davranış dedik. Hakan da davranışlardan güzel şekilde bahsetti. Onun yanında duygularını tanıması lazım sporcu.
Hı
Duygularını fark etmesi lazım ve duygular hakkında bilgi sahibi olması lazım. Duygular insandan olan, insanın kendileriyle ilgili hissiyatı, etrafıyla olan hissiyatı dediğimiz duygular, olumlu duygular, olumsuz duygular da ikiye ayrılıyor. Dolayısıyla duygularını tanımayan, duyguları fark edemeyen ve bunları yönetemeyen sporcu yeteneği ne olursa olsun başarılı olamaz.
hı hı.
Onun için duygularını tanıması, duygusal tepkilerin farkına varması lazım. İstikrarlı performans önemli. İstikrarlı performans için etkili odaklanmayı bilmesi lazım. Antrenman performansı önemli. Az önce bahsettik. Antrenman performans, antrenmana önem vermesi, antrenmanda ciddi şekilde çalışması lazım. İş disiplini önemli.
Hı hı.
Başarı fark gerektirir ve sporcu başarılı olmak istiyorsa bir fark yaratması lazım. Saha içi, saha dışı bir fark yaratması lazım.
Hı hı.
Onun dışında tavsiye olarak mesela sporcularımızdan şunu istiyoruz biz. Maçtan sonra şunu söyleme çabası içinde olsunlar. Her şeyimi sahaya yansıttım ve en iyi oyunlarımdan birisini oynadım.
Hı hı.
Yani o oyunu kendine verebilmek ve oyun hakkını, sana verilen görevi en iyi şekilde yap prensibi var. Bunun doğrultusunda oynaması gerekiyor. Bir de sporcu rekabeti sevmesi lazım. Sporun özünde rekabet var. Nerede, hangi şartlarda ve kiminle oynarsa oynasın meydan okuma alışkanlığı olması lazım. Pes eden sporcu, cesareti olmayan sporcu, özgüveni düşük olan sporcunun da elit sporcu olma ihtimali çok zayıf.
Evet.
Bu konuda da böyle bir tavsiyem var. Rekabeti sevsinler ve meydan okuyucu bir tavırları olsun. Onun dışında e, aklıma gelen alışkanlıklar önemli. Spor E, psikolojide bir prensip vardır.
Hı
İnsanlar bilgileri değil alışkanlıklarıyla yaşar diye.
Hı hı.
Dolayısıyla olumlu alışkanlıklarını pekiştirerek devam etsinler. Olumsuz alışkanlıkları sağ içi sağ dışı olumsuz alışkanlıkları da bırakma yollarını arasınlar.
Hı hı.
Bir de sporcunun e, rol model dediğimiz bir kavram var. Kendi branşlarıyla ilgili en iyi sporcuları takip etsinler ve kendi mevkilerine uygun olan e, sporcuları da rol model olarak benimsesinler.
Hı hı. Hı hı.
Rol model almak çok önemli. Bu Türkiye'de rol model alınacak çok da elit sporcu yok ama Avrupa'da ve Amerika'da bu kitle iletişim araçlarıyla her türlü sporcuya ulaşılıp takip, takip edilebilir.
Bilmiyorum.
Ayrıca aklıma geldikçe söyleyeyim.
Söyleyin, söyleyin hocam.
Sporcu, sporcu başkalarıyla değil kendisiyle yarışsın.
Önemli şeyler bunlar, önemli konular. Hı.
Az önce performans hedefini on, on için koyduk.
Çok önemli, evet.
Hakan'la çalıştığımız dönemde ligdeki diğer oyun kurucular değil kendisiyle yarışıyordu. Kendi performansını bir çıt yükseltmek önemli.
O çok önemli, evet.
Kendi gelişimi sağlaması için başkaları yarışmak değil kendisiyle yarışmak ve kendine üzerine koyarak devam etmesi sporcunun önemli.
Önemli. Çünkü kendini kontrol edebileceği en önemli faktör kendisi, değil mi?
Aynen.
Yani.
Evet, onun dışında insan her türlü açıdan insanın en büyük hazinesi aklı, zihnidir.
Hı hı.
Dolayısıyla bol bol kitap okusunlar, bu mental destekle ilgili buldukları yazıları, videoları takip etsinler.
Hı hı.
Zihnini, zekasını, aklını bir insan ne kadar çok geliştirirse onun için o kadar avantajdır.
Nöronları birbirine ne kadar çok bağlarsa diyorsunuz, ne kadar arttırırsa o kadar.
Evet. Çünkü spor zeki insanların eşidir yani.
Evet. Aha.
Zeki olmayan insan veya zekası üst düzeyde olmayan insan da hem duygusal zeka olarak hem akli zeka olarak çok zorlanır sporda.
Bağlantıyı kuramayan. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra saygılı ve kibar olsunlar. Bizim toplumda biraz e, spor kültürü olarak kaba davranışlar çok.
<laughs> E, Fair play.
Her türlü sporcuya ben hep onu tavsiye ediyorum. Fark yaratmak dedik ya az önce.
Evet, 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 evet.
Kibar ve saygılı olarak ondan sonra çünkü şimdi aklıma geldi. İngilizlerin bir atasözü var. Kibarlık asalet işaretidir diye.
Hı hı.
Sporcu asil insan olması lazım. Onun için de onun yolu da kibarlıktan geçiyor.
Hı hı.
Rakibe kibarlık, antrenöre kibarlık, nezaket, hakeme kibarlık, nezaket ve bu fark yaratmanın yöntemlerinden bir tanesi.
Çok önemli. Söylediğiniz şeyler gerçekten yaşam için de çok önemli şeyler. Aynı şekilde. Evet. Evet. Fark yaratmanın yöntemlerinden bir tanesi.
Fark yaratmak deyince bir de sporcular dış görünüşlerine dikkat etsinler. Dış görünüş çok önemli.
Hı hı.
O az önce tavsiye ettiğim Epiktetos'un e, Düşünceler ve Sohbetler kitabının son sayfasında da dış görünüşten bahsediyor. Ve diyor ki mesela bir filozof olmak istiyorsanız saçınız başınız dağılmış şekilde veya kokulu şekilde klasik filozof görüntüsünden uzak durun.
Hı hı. Evet, genelde filozoflar öyleymiş gibi. Uzak durun.
Yani kibar ve dış görünüşü olarak e, uygun bir profil çizmeye çalışın. Sporculara genel olarak bu kısa sürede tavsiyelerim bunlar.
Aslında çok güzel tavsiyeler verdiniz ve zaten sporun temelinde bunlar var aslında. Yani hani spor dediğimizde, spor kültürü dediğimizde ve sporun insanlara vermesi gereken şeyler bunlar ama tabii zaman içerisinde o rekabetle birlikte, rekabetle birlikte olaylar değişebiliyor.
Spor kültürü de, spor kültürü de bunlardan oluşuyor.
İnsanlar e, farklı kaba davranışlara girebiliyorlar.
Evet, doğru.
Antrenörlere bence burada çok iş düşüyor. İşte mental antrenörlerle birlikte çalışmaları belki çok e, faydalı olacak. Hakan Hocam, son bir dakikamız kaldı. Ee, söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Hocamız da gerçi her şeyi <laughs> söyledik.
Evet, her şeyi anlattı zaten.
Ee, o zaman size mikrofonuma imza atmanızı isteyeyim.
Bana çok bir şey söyleme.
Hayat Spor deyin lütfen.
Hayat spor.
Çok teşekkürler. Hocam sizden de mikrofona bir Hayat Spor alayım.
Hayat spor.
Çok teşekkür ederim programıma çok güzel, çok değerli katkılarda bulundunuz.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Çok memnun olduk.
Evet, Ersin Afacan, performans, zihinsel performans antrenörü ve e, altyapı eğitim koordinatörü, eski milli basketbolcu Hakan, Hakan Köseoğlu'ydu Hayat Spor'un e, misafirleri, konukları. Sevgili